Bu kitap gibi Arıyorum Aşkın İle. Bu kitap gibi beş cilt kitap daha baskıya hazır bekliyor. Sponsor arıyorum. Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olur musunuz? Arıyorum aşkın ile. Cemalını istiyorum. Aşkın ile yaşıyorum. Sevdan ile coşuyorum. Arıyorum aşkın ile. Aklım gönlüm sevdam diyor. Dünyalıktan vazgeçiyor. Aşkın ile hep yaşıyor. Arıyorum aşkın ile. Allah birdir, Muhammed haktır. Gözlerim yaşlı, yüzüm aktır. Aşk ile sevda, gönül yok. Aşk ile sevda, gönül yak. Yak yazmışım, bunlar yok yazmış. Ya ne kadar ki dizgin, ne kadar yanlış dizmişler ya. Aşk ile sevda, gönül yak. Arıyorum aşkın ile. Ecelim gelmeden önce, kabir sualinden önce, helal et ölmeden önce. Karslı Şair Cemal Gökçe. 1. ayın 3'ü 2020'de yazmışım.